Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyunlar Krali eFootball Ligim Bölüm üç hoş geldiniz. Kadrom böyle. Şut on yedinci var ya efsane oyuncu. Drogba'da efsane. İşte ligin oyunu yakayı Mass Adana Demirspor. Kadroyu ayarlayalım. Kadroyu ayarlayıp geliyorum. İşte kadrom böyle. Bu arada Rudiger mi Van Dijk mi yorumlara yazın. Hangi oyuncuyu alayım onu da yazın. Neyse, maça başlayalım. Zorluk Nike olsun yazın, ben ilk başta profesyonel oyunu yapacağım. Maç başlıyor bu arada Turks Spike var.
Yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak? Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçekten.
Hadi con Mbappe.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Mbappe'yi oyunda hissetmiyorum.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Yanlış attım lan olamaz of.
Çok uzağa bakmıyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Efsane işte Toyedins.
Mbappe.
İşte Toyedins. Hadi Collan. Yayın olmadı.
Foden. En
Adila. Yeter la biri de gol olsun.
İlk on beş dakika tamamlandı. Golsüz eşitlik devam ediyor. Neredeyse kişisel bir mesele.
Gol işte bu Drogba şampiyon Drogba efsane işte bu.
Vurucu darbe geldi.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Drogba iste efsane.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Drogba, Zamorano, Zamorano.
Sansima ya direkt ni alaka.
Giriş hazırlığın yanında sönük kaldı. Bunu bekliyordu. Zamorano, Drogba
Oyi geldi be Drogba gol işte bu efsane.
bitiriyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert
Uf çok güzel gol.
Bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı.
bir müdahale oldu. Savunmada kalite açığa çıktı.
Yo nasi pasla.
Son karşılaşmaları olmayacak. İzzet Çelik güzel okudu. Drogba, ilginç bir top geldi.
Lan Mbappe ne yapıyorsun sutubursana sop musun.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Fırsat, işte şans.
Gol işte bu Zamorano hiç beklemiyordum.
Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Topu koparmayı başardı. Zamorano, Mbappe ilerleyecek bir yol buldu. Zamorano, M.
Mbappe gol sana sop diyen kimse onu bulamaz kim sana sop diyor.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de
İlk yarı bitti bu arada zorluğu artırayım çok kolay oldu.
Sonuna geldik. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor.
bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazla.
Hedap çok kötü şut.
Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Messi nerede la isgo zukmedi.
Mbappe.
Mbappe ya çok kötü oynuyor.
Aloui. İzzet Çelik. Karşı atak geliyor. Evet.
O daradiye o que basmadim.
Verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
İşte toyedim efsane.
Karşı atak gelir mi? Rakiplerin arasından güzel karşıladı. Büyük şans.
Drogba efsane jin koliste bu hat-trick yaptı.
Rüzgar gibi esiyor cidden.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Pasını verdi. Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı.
Yo Messi sonunda gözüktün ama bir şey yapamadın.
Top dışarıda.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Mbappe. Araya girdi. Güzel hamle. Yusuf Barası. Çok iyi. Koş.
Ayer lan keyon.
Ve top orta ve şut! Kaleci kalesinde devleşiyor.
Aferin Neuer.
Spor.
Kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Drogba. Drogba offside pozisyonunda.
Neresi offside okam.
Substitution in progress.
Yusuf Barası. Ve müdahale geldi. Zamorano.
Müthiş bir fırsat. Şuta çeviriyor.
Drogba'da dördüncüsü geldi efsane.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli
Abone olun bu arada like da atın.
eleştirmek zor tabii.
Dördüncü golünü atıyor.
Değişiklik yapalım. Ben sizi değişiklik yaptık.
Topu kaptırdık.
Buraya kadar izleyen yorumlara Drogba'da yazsın.
Rodri. Son beş dakikaya girdik. Kontratak şansları var. İlerlemenin yolunu buldu. Topu karşıladı.
Hayırlı Neuer Baba bu arada ters mi Neuer mi yazın.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi. Boşluk bulmayı başardı. Çok önemli bir müdahale. İzzet Çelik. Ayımbetov. Burada
B más bitti Benz B más yeter.
güzel oynadılar. Oldukça
Zorluk vartırmak çok kolay oldu altı sıfır yendik.
veren bir başlangıç yaptılar. Drogba sahada
Masin oyuncusu Drogba'da.
fazlasıyla hak etti. Bugün gördüklerinin hakkında ne düşünüyorsun?
Diğer maçlarda böyle. Ligde lideriz. Videosunu sonunda geldik bu videoya. diez like gelirse bölüm iki gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz Oyun Kralı takipçileri.